Şimdi Aslan yönetmenimizin de muhteşem <laughs>
Çok kıymetli <laughs> yönetmenimizin.
Burcu olduğu gibi gerçekten liderlik özelliklerine sahip. Ama bunu bir obsesyon boyutuna getirmiştir bu liderlik. Yani tuvalette bile en ön sırada ben durayım
Sus demezler.
derler. Çünkü bunun adı gömme dolap <laughs> ve dediğimiz gibi buradaki babamızın hayrına durmuyoruz. Basın kartı için. <laughs> Değil mi? Gerçek zannedecekler, şaka tabii, çok istedik biz programı yapmayı bu arada. Aslanların da boğalar gibi lükse düşkünlüğü, paraya düşkünlüğü vardır. Fakat her zaman aşırı fedakar oldukları için kendilerini geri plana atarlar. Aslanlarla ilgili söyleyebileceğim en temel şey aşırı vefalı olmaları ve insanlarla fazla empati kurmaları. Fazla empati onları bir yerden sonra çok yorar ve Hattori Hanzo kılıcıyla bir anda o aşırı iyi, aşırı naif, tatlı aslan burcu kadını, erkeği size girişebilirler kılıçla. O da onların sabrının tükendiği anlamına gelir. Çok kolay sabırları tükenmez. Bunu başarmak zordur. Bunu da söyleyeyim.
Yani 6'yı 5 geçe ise 6'yı 5 geçe bu kameralar <laughs> açılacaktır.
Ha.
Anlayan anladı.
Yani size diyorsa değil mi?
<laughs> Anlayan anladı. O saç makyaj yetişecektir. <laughs> Herkes yerinde oturacak. Yönetmenimiz ne derse onu yapacaktır.